Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tencerede tavuk pirzola yapacağım ve bu pirzolamız sebzeli olacak. Tavuk pirzola dediğime bakmayın, tıpkı bir güveç gibi olacak ve çok lezzetli olacak. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım. beş tane orta boy patatesi elma dilim şeklinde doğruyoruz. dört tane patlıcanı pijamalı soyduktan sonra parmak parmak doğruyoruz. iki tane kuru soğanı piyazlık doğruyoruz. üç tane biberi istediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Evet, beş tane tavuk pirzola, derili olması önemli ve derili ve kemikli. Biber salçası bir yemek kaşığı, yine bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir, bir çay kaşığı da karabiber kullanıyoruz. Ben pul biber kullanmadım çünkü biber salçam acı. Bir buçuk su bardağı ise domates rendesi, beş diş sarımsağı da küçük küçük doğruyoruz. Ve hemen tenceremizin altını açıp ısıtıyoruz. Evet arkadaşlar, tenceremizin altını açtık, ısıttık. Şimdi derili tavuk pirzolarımız, pirzolalarımızın derileri alta gelecek şekilde tenceremize yerleştiriyoruz. Burada ocağımızın altını kısmıyoruz. Amacımız tavukları mühürlemek. Tavuklarımızın derili kısmını biraz kızarttıktan sonra, yani mühürledikten sonra patateslerimizi tavukların üzerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Bu yemek biraz bereketli bir yemek. Biraz değil, hatta bayağı bereketli bir yemek. Patlıcanıyla, patatesiyle bayılacaksınız. Patateslerimizi yerleştirdikten sonra ben soğanları yerleştireceğim. Soğanları üzerine yerleştiriyoruz. Birkaç soğanım kaldı, onu da alayım tabağımdan. Evet, şöyle elimizle dağıtabiliriz.
Evet. Soğanın üzerine patlıcanlarımızı koyuyoruz. Patlıcanlarımızı da şöyle elimizle yayıyoruz. Evet. Şimdi sıra biberlerimizde. Biberlerimizi de şöyle yerleştiriyoruz. Ve tabii ki patlıcana çok yakışan sarımsaklarımızı. Patlıcanın çok yakışıyor ama inanın tavuğa ve patatese de çok güzel bir lezzet katacak sarımsaklarımız. Ve isteğe bağlı olarak bir tane domatesi tenceremizin kenarlarına şu şekilde doğradıktan sonra aralıklı bir şekilde yerleştirebiliriz. Domatesleri de yerleştirip kapağımızı kapatalım. Bir iki üç dakika bu şekilde pişsin. Sebzeler hafif böyle buharıyla ölmeye başlasın. Bu sırada biz de domates rendemizle biber salçamızı, domates salçamızı ve baharatlarımızı buluşturalım. Ve bir güzel bunları yavaş yavaş çırpalım. Evet, şimdi tenceremizin kapağını bir açalım. Bakın böyle patlıcanlar, biberler hafiften ölmeye başladı ve yemek böyle güzel bir koku yayıyor etrafa. Şimdi domates salçamızla, biber salçamızla hazırladığımız, domates rendemizle hazırladığımız domatesli sosumuzu şöyle yemeğimizin üzerinden gezdirelim. Bu aşamaya kadar fark ettiyseniz hiç yağ kullanmadık. Bu aşamada artık iki yemek kaşığı tereyağını tenceremizin belli kısımlarına, istediğimiz kısımlarına daha doğru olacak, koyuyoruz. Bir bardak da su koyup kapağını kapatacağım. Sonra uzun bir süre pişecek. Yani yaklaşık bir e, yarım saat hiç kapağını açmadan kısık ateşte pişireceğiz. Şimdi bir bardak suyu da ekleyelim.
Evet. Tenceremizin kapağını kapatalım. Ve altını kısalım. Yaklaşık yarım saat kapağını hiç açmadan kendi halinde pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Bakalım. Görüntüsü böyle. Şimdi altını kapatacağım ve servis tabağına alacağım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi tavuğumuzun derisi gayet güzel kızarmış. Bakalım patateslerimiz, sebzelerimiz pişmiş mi? Çok da güzel pişmiş gördüğünüz gibi. Çok azıcık bir su koymamıza rağmen sebzelerin suyu, tavuğun yağı ve suyuyla çok güzel bir yemek olduğunu düşünüyorum. Bakın tavuğumuz nasıl olmuş. Çok da güzel pişmiş. Ben yanına bulgur pilavı tercih ettim. İsterseniz pirinç pilavı da yapabilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.